Merhabalar, remax Pasha Gayrimenkul Danışmanlarından Derya Kavakdere ben. Bugün size Ege Mahallesi'nde çok güzel bir portföy sunacağım. Portföyümüz Çisemkent'te, en üst katta, e, muhteşem manzaralı bir daire. Bulunduğu bölge açısından tercih edilen bir bölge Ege Mahallesi. Evimiz de buradaki en eski sitelerden bir tanesi. Şöyle etrafı gezdiriyorum size. Bütün bu çevredeki siteleri görmeniz için. Buradan şöyle ekranımı döndürüyorum. Evet. Şimdi yavaş yavaş salonumuza doğru giriyoruz. Arka fonumuzda çok güzel müziklerimiz de var bakın. Buradan salonumuza geçiyoruz. Salon oldukça geniş. Yani artı iki oda olarak da kullanabilecek vaziyette. Yine aydınlık, geniş bir salonumuz var. Buradan girişe doğru gidiyorum. Girişimiz oldukça geniş. Burada yine bir tuvalet, tuvaletimiz, lavabomuz var. Koridorumuz uzunca bir koridordan. Koridorun sol tarafında yine <laughs> burada da evimizde oturan beyefendimiz. Gördüğünüz gibi mutfak ayrı mutfak. Çok kullanışlı bir mutfak. Tabii artık alıcının kendi zevkine göre farklı şekillerde farklı bir mutfak yapılabilir. Yani şu haliyle hali hazır oturulabilecek konumda. Yine burada bir odamız var. Bu odamızda ister oturma odası ister başka bir yatak odası açısından gayet geniş bir oda. Arka tarafta iki odamız daha var. Evimiz üç artı bir asansörlü. Burada da arkaya doğru açılan bir balkonumuz var. Evet, buradan da gayet açık bir manzaramız mevcut. Yavaş yavaş buradan geri çekiliyoruz. Evet, banyomuz da böyle gördüğünüz gibi. Yine ayrı yatak odamız. Eğer bu portföyle ilgili bilgi almak istiyorsanız, eğer evi görmek istiyorsanız hemen sıfır beş yüz otuz dört altı yüz altmış üç yirmi sekiz seksen iki Derya Kavakdere'yi arıyorsunuz. Evimizle ilgili bilgi ve randevu alabiliyoruz. Evimizin fiyatı da dört yüz yirmi beş bin lira. Hayırlı satışlar olsun.